Evet dostlar, yeni bir şiir. Gönlümdeki Gülperi. Baharım oldu güzüm, söylesem geçmez sözüm. Firkatin can söndürür. Neredesin iki gözüm? Neredesin iki gözüm? Kalu beladan beri başına gelenleri niçin benden bilirsin gönlümdeki gülperi? Niçin benden bilirsin gönlümdeki gül peri? Anne batınını bilmem, çocukluğunu bilemem. Gençliğimde gördüm seni, öncesini nereden bilem? Gençliğimde gördüm seni, öncesini nereden bilem? Yine de özlerim seni, kaçamak didelerini. Uğraşma, uğraşma söndüremezsin içimdeki alevini. Didarın nev-i baharım, gönlün renkli gülizarım. Kalplerimiz çok yoruldu, elveduttan bergüzarım. Kalplerimiz çok yoruldu, elveduttan bergüzarım. Haber sal bayramlaşalım, ilden ile dolaşalım. Bırak kim ne derse desin, sarılıp helalleşelim. Haber sal bayramlaşalım, ilden ile dolaşalım. Bırak kim ne derse desin, sarılıp helalleşelim. Sarılıp helalleşelim. Arslan Yılmaz, 19.6.2025 İstanbul. İyiliklerle kalın dostlar.